Çocukluğum, çocukluğum diyorum. Nazım'ın dizelerindeki tek ve hür çocukları kıskandıran çocukluğum. Dağlarında Köroğlu destanı kadar destansı, yürekli çocukluğum. Yunus'un Türkçesi kadar berrak, Akif'in inancı kadar mukaddes çocukluğum. Pınarlarından soğuk sular içtiğim, dereleri, ovaları, rengarenk doğasında evliya çelebisi olduğum çocukluğum. Necip'in üslubu gibi mistik, Nedim'in sadabadı, Lale devri çocukluğum. Ötesini hiç düşünmedim sana evet derken. Ne aptalmışım. Oysa senin olmadığın bir hayatı yaşayamam demek isterdim. Senin olmadığın bir hayatı bilmem, bilemem, yaşayamam ki ben. Daryafo, bir çift laf etmeye vaktimiz yok. Kendimize ayıracağımız bir an bile. Evlilik bu mu? Benim de sorunlarım olacağı aklına hiç geldi mi? Hiç bana sordun mu yorgun musun, yardım ister misin? Yemeği kim pişiriyor? Ben. Tabakları kim yıkıyor? Ben. Alışverişi kim yapıyor? Ben. Ay sonuna para yetiştireyim diye akla karayı seçen kim? Ben, ben, ben. Dediğinden bu yana ne değişti? Ne değişti?
Beni ayakta tutan tutkularımı, heyecanımı çaldın. Oysa iyi günde kötü günde demiştin. Sevgi bütün zorluğu, zorbalığı yener demiştin. Yüreğimi titreten, gülmesi latif, tebessümü nazik, sohbeti tatlı, yürüyüşü endamlı, kehribar gözlü, akıllı, sadık yarim demiştin.
Audio preview.
Oysa ben seni gözyaşlarımla doldurdum bardak bardak. Gönlümde demledim. Bakışlarımla tatlandırdım. Kana kana çektim içime. Kandım. Kanmışım. Kandırılmışım. Dualar ettim mutlu, huzurlu bir ömür için dualarımı çaldın.
Audio preview.
Meğer evlilik öncesi bütün sözler, bakışlar, dokunuşlar aşk kokarmış. Tez anladım. Yaşamak nedir sizce demiş Bernard Shaw. Donup taş kesilmemek mi sadece?
Audio preview.
Ne kuru ekmek bulunca gam yerim, ne duru su içmek derttir benim için. Ama sevgisizlik, yalnızlık. Yoksa tek taraflı olunca sevgi zaaf mıdır seven için?
Audio preview.
Başkaları için yaşadığım hayatta kendim için ne kadar mutlu olabilirim ki? Düşünce anlıyorsun patronu erkek olan dünyanın en zor mesleğinin kadınlık olduğunu. Hayaller, umutlar, tutkular, örümcek ağı. Korkuyorum. Neden korktuğumu bilmeden korkuyorum. Yoksa sigortası mıydı erkekler bizlerin? Ya atar yalnızlığa mahkum olursak? Çaresiz bağlanışımız bundan mıydı? Keşke inanmayıp çalışsaydım. Öğrencilerimle hayatı kucaklasaydım.
Hayır. Hayır, korkmuyorum artık. Ne güzel demiş Murathan Mungan. Daha az seviyorum seni. Giderek daha az. Unutur gibi seviyorum. Azala azala. Aramızdaki uzaklığın karanlığında geceler kısalıp gündüzler uzuyor böyle olunca. Daha az seviyorum seni. Kendini iyileştiren bir yara gibi daha az ve zamanla. İki kişi gibiyim. Biri dışımda. İçime çekip kontrol etmek istiyorum. Yorgun, uykusuz, kafam davul, her şey bölük pörçük. Beni inandırdığın hayallerimin tutsağı yaptın. Nedendir bilmem. Kopamıyorum senden. Yürüyorum. Bitmesin istiyorum yol. Yağmur. Her yan ıslak. Tozlar çamura dönmüş. Vıcık vıcık ayaklarımın altında. Besmeleyle giriyorum cennet kokusu son durağa. Sonra çamurda yalnızlık çekiyor ben gibi. Sonsuzluğun kapısı sıra sıra tümsekler. Engel önümde.